Herkese merhaba, karşınızdayım. Evet, çok kötü bir girişle yapmış bulunuyorum. Neyse. İyi ki bir oyun oynuyoruz. Onlar geliyor elleriyle birbirlerine target atıyorlar ya. Yok böyle bir şey. Allah rızası için yapmayın şöyle adam gibi oyun oynayın ya. Bu arada arkadaşlar skin değişti. Ben zaten o videoyu demiştim. Bu skin'i kullanmayabilirim diye. Ekrana çıkmıştı. Amına kodum orospusu ya. Evet. Bu kılıcımızı da bulmuş bulunuyoruz. Korktum abinin arkadan dabbe mi geldi dedim, kaç. Kaç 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 kaç. Onun chest plate'ini yani zırhını alırsam iyi olur benim için. Böyle bekliyorum geliyorum da dur önüme de bakacağım. Tamamdır. Ve şimdiden de full şeyler çıktı. Şimdi atabiliriz yani full PvP eşyaları çıkmış bulunuyor. Ve bu da benim için avantaj yani arkadaşlar. Öyle herkese direkt çıkmaz. Abi ya işte böyle olta spawn yapanların Allah belasını versin diyorum. Yok böyle bir şey ya. Adamlar böyle olta spawn yapıyorlar ki adamı gıcık ediyorlar. Ben seni bırakmayacağım abi, ben seni bırakmayacağım. Abi oraya pustum da ne yaptım lan? Bir boka mı yaradı? Oklamak istemiyorum. Sonra geride kalacağım çünkü okum bok gibi arkadaşlar benim. Bir de zaten fazla okum yok. Ya amık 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 ananın ecdadını siktim. Ananı ecdadının amına kodumun çocuğu ya.
Neyse George, ben de seni arkalarım. What the fuck? Demir kılıç. Demir kılıç. Tamamdır, kaç. Az önce ben onu kovalıyordum. Şimdi de o beni kovalıyor. Böyle bir şey olamaz. Abi kendimi de ananın adamı yakmamışım, adamı da yakmışım. Oha. Dur yapılıya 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 kaç. Kaç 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 kaç. Can rejenlenmiyor ya. Yemek yemedim ya. Yapı çıksaydı. Dur abi şu demir kılıcı envanterime alayım da. Rahat edeyim artık ya. Abi adamı öyle bir zor aldım ki. Bunda ne varsa artık. Adam bildiğin şey, o demir kılıçla bayağı zorlandım. Sonra üstüne bir de bu beni kovaladı. Böyle bir şey olamaz. O kadar zorla, vallahi cidden arkadaşlar bu şey bayağı zorladı beni bu darbe. Burada bayağı kötü bir darbe aldım. Bir de ilk oyunum arkadaşlar, ellerim bayağı bir soğuk. Neyse gidip bir Diamond Sword yapabiliyor muyuz diyecektim ki stick yokmuş. Keşke stick'imiz olsaydı dırırı. Hep böyle oluyor ya. YouTuber'lar şey nasıl hemencecik buluyorsa artık onlara hayran kalıyorum. Abi adam chest açıyor. Bir bakıyor stick yok, sonra biraz araştırıyor, bir bakıyor anasını satayım. Vermişse oyun deathmatch başlayınca stick buluyor. Abi ya. Hatta full iron olmuş bulunuyoruz. Daha. Diamond Sword yapamıyorum ya. Bu kötü. Ya. Bu arada Team şey giydim arkadaşlar ve şurada bir adam var. İnşallah hacker değildir. Adam nerede lan? Oha. Işınlandı lan. Abi adamı ben almıştım senin. Aa! Az önce kovaladığım adam bu. Aynen. Abi kaç.
Hey. Video devam ediyor mu lan? Abi. Her an bu arada şey arkadaşlar, crack yapmadım ben kendime bu sefer. Yani video otomatik durarsa da özür dilerim. Ananın abi yapma. Dol yapma. Tamam. Dol lan. Ha tamamdır. İşte bu. <laughs> Diamond Sword'u alırım. Abi Gapple attım lan. Mal mıyım? Hop aman abi. Dur abi, Diamond Sword gelmiyor. Lan. La Diamond Sword şurada. Adama tek attım lan. Abi elmas abi, neyse ben hemen kılıç craft edeyim. Aynen. Direkt craft edeceğim arkadaşlar, yoksa bu uzun sürer. Ve video inşallah çıkar ya. Aynen. Ama ben o Diamond Sword'u falan yakmak istiyorum. Aynen. Ta en iyisini yaptım şu anda. Ve ben hemencecik şunları atmalıyım arkadaşlar. Ve envanterime de Gapple'ı almalıyım yani. Abi iron'ları attım da şimdilik işime yaramaz zaten. Hemen şunu alayım, şunu at yukarı abi. Tamam. Abi. Tamam. Anasını satayım, ne vurdun lan? Adam kendini yaktı lan. Oha! Adam manyadı lan. İyi ok atabilirsem alabilirim belki bunu. İyi oklayabilirsem Katniss da atabilirim, bilmiyorum. Abi yok böyle bir şey. Adam aynı anda ok değdirebiliyoruz yani. O yüzden abi şimdi Katniss yiyeceğim. Birazcık kaçmalıyım. Can rejenlemem lazım. Adamı orada güzel yaktım. Yes Katniss! İşte bu! <laughs> Her türlü bu videoyu atarım abi. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.